İngiltere'de Sun gazetesinin Sağlık Bakanı Matt Hancock'un danışmanıyla fotoğrafını yayınlaması Londra'nın gündemine oturdu. on beş yıllık eşini evli olan danışmanıyla aldatan Hancock, görüntülerin ardından istifa çağrılarıyla karşı karşıya kaldı. Hancock yaptığı açıklamada istifa çağrılarını reddetti. Kendini savunmaya çalışan İngiliz bakanının ifadesi şaşırttı. "Sosyal mesafe kurallarını ihlal ettiğimi kabul ediyorum" diyen Hancock, insanları hayal kırıklığına uğrattığını ve bunun için çok üzgün olduğunu belirtti. Hancock'un sosyal mesafe üzerinden söylediği sözler büyük tepki çekti. Yapılan açıklama için özrü kabahatinden büyük şeklinde yorumlar yapıldı. İngiltere'de bugün yayınlanan gazetelerin ilk sayfasında Sağlık Bakanı Hancock'un yasak aşkı vardı.